Ve Gözde. Dur Gözde, sunuşa başlamadan senin bir dansın var. Yapsana onu, birkaç adımla atıyorsun öne.
Hangisi hocam? Neyi yapayım?
Şöyle bir şey nasıl?
Ha, yapayım hemen hocam.
Ha, yap bakayım. <laughs> Buyur gülüm.
Evet. Herkese iyi akşamlar.
Her zaman da sunuşa çıkmaz, kıymetinizi bilin yani.
Evet.
Evet Gözdeciğim.
Şimdiki izleyeceğimiz skeç erkek yurdu ile ilgili. Geçen haftalarda kız yurdu ile ilgili yazmıştık. Yoğun istek geldi.
Hatta o gün ben talep etmiştim. Bir de bunun erkeğini yazsanız ne hoş olur diye.
Evet, talep etmiştiniz hocam. Ve bu yoğun isteğin çoğu da kızlardan geldi.
Wow.
Demek ki insan bilmediği şeyi merak ediyor hocam.
Zaten insan bilmediği şeyi merak eder, öyle değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar tatlısın bir bilsen.
Şimdi beylere bir sorum olacak. Daha önce erkek yurdunda kalan var mı? Kimse yok mu? <laughs> Tamam.
Ben varım, rahat ol. Kimse yoksa ben varım.
Bir mikrofon alabilir miyiz?
En arkadan mı çıktı adam, hala yurtta la.
Hayır. Gördüm hocam, el kaldırdı.
He buyur kardeş.
Merhabalar.
İyi akşamlar, sizi tanıyalım biraz.
İsmim Volkan Aktürk. Hem lisede hem üniversitede yurtta kaldım.
Lisede de.
Ne güzel.
Lisede de.
Lisede hangi yurtta kalınıyor?
Yani devlet yurdunda, fen lisesinde okudum.
Ha. Sen kazandın mı ya onu?
Kazandım.
Ben kazanamadım onu ya.
Yani
Ben kazansam niye komedyen olayım?
vallahi ergenliğim o yüzden bizimkiler için kolay geçti.
Şimdi ergenlik mergenlik bu tip konuları açmanın gereği yok şu anda.
Hani ergenliğe girince direkt gönderdiler.
Sonra mı?
Hani malzeme çıkar diye size bir pas atayım dedim de.
Ha, malzemeyi biz buluruz, sen rahat ol.
Eyvallah.
Peki...
Senin öyle hemen çıkarmana <laughs> gerek yok.
<laughs> Peki erkek yurdunu böyle bir tek kelimeyle tanımlamak isteseniz ne derdiniz?
Buyurun.
Çok erkek var.
<laughs> Tek kelime söylüyor, erkek.
Çok.
Erkek. <laughs>
Erkek, her yerde erkek.
Peki kaç kişilik koğuştu?
6.
Bizim 24'tü. Sen erkek görmemişsin. Sen erkek görmemişsin. O erkeklerin bir araya geldiğindeki o yoğunlaşan kokuyu hissetmemişsin.
Yok, erkeğe doyduk Yılmaz Hocam.
Peki şikayet ettiğiniz şeyler nelerdi? Erkek falan.
Erkek, yine çok erkek.
<laughs> Evet.
Tabii.
Valla şikayet çok fazla etmiyorsunuz.
Erkek işte.
Alışıyorsunuz. Hatta sonrasında çok güzel geliyor. Yani geriye dönüp baktığınızda böyle en güzel anılarınız genelde hep yurtta geçmiş.
Ha. Ha.
İlk başta tabii ki zor. Halının üzerinde oturmayı bile özlüyorsunuz. Aynen.
Ne güzel. Evet.
Arkadaşlık, anılar güzel tabii, oraya bağlayalım.
Tabii ki, tabii ki.
Peki çok teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür
Çok sağ ol Gözdeciğim.
Çok sağ olun.
ederim.
Ben ikinize de teşekkür ederim bu interaktif için.
Evet, muhteşem.
Siz de çok başarılısınız.
Rica ederim.
Gerek sen sahnede gerek siz orada. Mikrofonu alayım.
O zaman şimdi sıradaki skecimiz Erkek Yurdu. Atakan Çelik yazdı. İyi seyirler.
Hadi at. Ver kardeş ver. At at at. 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 Bu ne arkadaş ya? Zar tutuyorsun ya. Fincan yok mu? Onunla atalım.
Fincan mı? Ha dur çeyizimde olacaktı bakayım ya. Oğlum ne fincanı lan? Yurttayız lan. Yemekhanede bardak yok su içmeye.
Beyler, Tolgaların odada maç turnuvası yapacağız. Katılmak ister misiniz?
Yok kardeşim sağ ol.
Okey, hafta sonu talk show'a gelmek istiyorsanız bana isim yazdırmayı unutmayın.
Talk show'a beni yaz.
Kontenjan sınırlı. Hadi eyvallah.
Ya yeter artık takada takada kafamı şişirdiniz ya.
Ya sana ne artist? Bizi bırak sen ya. İnternetten dizimizi bir şey aç sen.
İnternet mi var Yasin? Afilli Aşk izleyecektim, yeni bölümü indirene kadar dizi bitecek. Hadi bir okey atalım ya.
La arkadaş biz üç kişiyiz. Ne atacaksın okey?
Ah, selam beyler.
Aha dördüncü geldi.
Yok, Ahmet ben.
Allah kurtarsın kardeş.
Nasıl abi?
Çaylak lan bu. <laughs> İlk mi senin? Hoş geldin.
Evet abi, hazırlığım ben bu sene.
Hazırlıksız yakalanmış.
Bak, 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 bak. Senin bölüm ne kardeş?
Benim makine mühendisliği.
Deme lan.
Makine mi?
Oğlum o bölümle inşaatı hiç kız olmuyor ya.
Hey dokunmayın çok fena. Baykuş tünemiş bina.
Alo. Oğlum bacağı kendi, nasıl lan kopyayı kendi bacağına mı yazdın? Oğlum kızın bacağına yazacaktım. Ben zaten konuya hakimim. Tamam kapat kapat hadi. Ya oğlum bak yeni geldin diye ben sana gıcık giderdim de. Şimdi zaten sana vuran vurmuş. Sebebim ben olmayayım kardeş.
Eyvallah abi. Sizin bölümden ne?
Ben Türkçe öğretmenliği okutturum.
Okuyup durun mu? Yasin hocam Allah aşkına şu kelimeyi bana bir ekine köküne ayırsana la.
Sana ne arkadaş ya? Sanki beni haber spikeri. Sen bana kaç senedir burada kardeş diyorsun. Onun doğrusu bir kere kardeş.
İkiniz de diyemiyorsunuz onu kardeşim.
Ben artık işime yarayanı kullanırım abi. Öyle yaparız.
Mantıklı.
Bil bakalım ben ne okuyorum.
İnşaat.
Lan nereden bildin onu?
Şiveden bildim onu. Nereden bileceğim?
Sevdim seni yeni uşak, hoş geldin.
Eyvallah.
Kardeş ben de ayıptır söylemesi iktisat okuyorum. Bu sene dördüncü sene.
Aa, son sene yani ha?
Yok. 4 senedir birinci sınıftayım. Bu sene de geçemezsem memlekete geri döneceğim.
Memleket nere abi?
Selanik. Ankara oğlum nere olacak la? Mal.
Eyvallah ya bir şey söyleyeceğim ya. Ben var ya size acayip ısındım ha. Ya bence her şey gerçekten çok harika gidecek ya. Çok güzel olacak vallahi. Süper.
Hadi inşallah. Hadi geç. Üst taraf senin olsun.
Hadi geç, sen oraya git. Ha, ben buraya geçiyorum. Şunu... Ha.
Tamam sen geç oraya. Ben aşağı geçeceğim. Hadi.
Hadi bakalım.
6 ay sonra.
Arkadaş bu neymiş? Ben acayip daraldım bu yurttan ya.
Abicim öyle deme ya. Bence ortam zupa.
Kardeş bu ranzalar benim üstüme üstüme geliyor. Bence burası kanserojen. Das kamen. Das tagen. Her Haus ein. Ne?
Buradaki yataklar bizim evden daha rahat. Ben sana döveyim ha.
Duyayım mı?
Ya vallahi affetsin yemekleri kötü ya.
Neden öyle diyorsun ya? Sen annenin evinde böyle güzel yemekler yiyebiliyor musun acaba ha?
Yemem çünkü anam bu kadar kötü yemek yapmıyor.
Ya biraz şükredin ya. Vallahi şükredin ya. Ben yurda bayılıyorum. Çok seviyorum bu yurdu ya. En sevdiğim yurt burası ya. Hadi yurdumuz için halay çekelim hep beraber. Gel.
Hadi zupa ya.
Hadi gel.
Gel.
Vallahi bayılıyorum bu yurda ya. En sevdiğim yurt ya.
Abi bunlar kim ya?
Yurtseven kardeşler.
Nasıl?
Olacak iş mi ya?
Beyler, Tolgaların odada boks turnuvası yapacağız. Katılmak ister misiniz?
Da kardeşim yok ya.
Okey. Hafta sonu Eskişehir... Hafta sonu Eskişehir...
Ne konuşamıyorsun anlat, derdin nedir?
Hafta sonu Eskişehir gezisine katılmak isterseniz bana isim yazdırmayı unutmayın. Kontenjan sınırlı. Hadi eyvallah.
Ya Artiş! Benim bu tuvalet kağıdını kim kullandı?
Ben kullandım da senin olduğu nereden belli lan?
İçine adımı yazdım, görmedin mi?
Oğlum ben nasıl onu okuyayım lan o telaşla? Yapıştırdım geçtim.
Oğlum madem kullanıyorsun, bunun yerini koysana. Orada kalınca ıslanıyor.
La oğlum bunun kaderi zaten ıslanmak değil mi? Kuru kalması gereken başka bir şey. Ben seni uyandırayım dayı.
Oğlum benim kağıdımın kaderinden sana ne? Belki ben belirleyeceğim onun kaderine.
Bak ya oğlum ne hesapçı adammışsın la. Tamam aç güneşe yatır da kuruyunca kullanırsın.
Allah Allah ya. Ne kullanacağım ben bunu? Pis bu. Bana yenisini al, al.
Sağ ol.
Oy nenem oy. Çok özlüyorum ya.
Kimi özlettirin lan? Yavukluk mu?
Sayılır.
Ha, memleketten mi?
Benze öyle biliyor musun? Yoksa benim bu kadar kanım kaynamazdı.
Oğlum o kadar özlediysen arasana lan.
Çok yazar ya.
Benden ara kardeşim.
Ya sana da çok yazar.
La olur mu arkadaşız o kadar? Al şunu ara ya.
Ya numarası yok.
Nasıl numarası yok oğlum yavukluğunun?
Ben buna Instagram'dan yazdım. Can I,
Evet.
can I dedim, gerisini diyemedim ya.
Ne diyecektin?
Can I wish your number diyecektim.
O ne demek lan?
Ya numaranı verir misin? Demek diyebilirim de yazamıyorum.
Oğlum ben anlamadım. Memleketten yavuklum var diyorsun, Instagram'dan İngilizce yazıyorsun. Kim lan bu? Bakayım bakayım. Ben bakayım.
Jennifer Lopez.
He?
Jennifer. Allah kara kara belalarını vermesin ya. Oğlum bu sene bakan milyon takipçisi var bunun ya. Kendine gel.
Ya oğlum posterden kıza bakmak mı kaldı ya? İnternetten baksana.
Ya internet mi var? Anlattım da size afilli aşk izleyecektim. Acaba öpüştüler mi, tokuştular mı? Acaba ben ne zaman öpüşeceğim ya?
Çok mu özledin?
Çok özledim.
Sorma. Ben de anamı çok özledim. Keşke burada olsaydı.
Uy deme onu, ciğerimi yaktın ya.
Ben de özledim kardeş annemi. Ankara'nın ayazını bile özledim la.
Pencerede kar geliyor. Aman annem, gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Sevdiğimi eller aldı.
Aman annem! Bu da bana arka... Bir dur ya. Bu ne oğlum la?
Hareketler ya. Bütün ambiyansı bozdun ya.
Beyler, Tolgaların odada buz hokeyi turnuvası yapacağız. Katılmak ister misiniz?
Arkadaşım yok ya.
Hafta sonu Winterfest'e gelmek istiyorsanız bana isim yazdırmayı unutmayın. Sınırlı sayıda yer var. Kontenjan sınırlı yani.
Tamam.
Hadi çık tamam hadi.
İşi kapat.
Tamam.
Hadi beyler. İyi geceler. Tatlı uykular, tatlı rüyalar.
Hadi Allah rahatlık versin. Hadi geceler.
Bana bir şey kalmadı. Bismillah üstünüze. Uy babanın çanağına. Ne oldu, öldün mü?
Ölmedin merak etme. Yaşıyorsun bu hayatı.
Allah!
Bacım git, ben bunu Jennifer'a edemem.
Ne oluyor ya?
Gitarcı çocuk en sevdiğim. Çalabiliyor musun bari?
Şov yaparım.
Ayağına sağlık.
Anam. Anam. Anam yanlış odaya girdik. Yanlış odaya girdik. Yani kızlar kusura bakmayın. Çayı çok kaçırdım herhalde. Şey yapmayın siz lan. Anam. Arkadaşlar oğlum yanlış odaya girdik. Kalkın lan.
Ya kızlar çok tatlı değil mi ya? Bak bir de kıvır kıvır.
Ya bu niye hala ya? Rıfat.
Ha!
Alalım.
Paranı mı?
Rıfat.
Rıfat.
Ya hadi gidin başkasından alayım. Hadi gidin başkasından alayım.
Rıfat.
Ambulans! Ambulans! Ne oluyor oğlum?
Yaramazlık yapmak yok ama.
Ne oluyor ki burada?
Sizin haberiniz yok mu?
Nereden? Nereden?
Yurtlar artık karışık olacak.
Ya bu yurtlar zaten çok karışık ya. Her yerim. Ben düzeltiyorum. Hiç sordukları yok yani. Bu Yasin bunlar nasıl yapıyor?
Ya canım benim, sen yanlış anladın. Yani yurtlar artık kız erkek karışık olacak.
Allah'ım! Allah'ım bu haber bütün yurtta coşkuyla karşılanacak.
Evet, benim tansiyon gitti.
Aa, ama bizim bir sorunumuz var.
Ne sorunu ya? Ne? Hangi kim? Sana kim sorun çık? Bana bak, isim ver. Bana isim, kim sana problem çıkartabilir ya?
Şimdi biz 8 kişi olduk ya. Biz bu odaya nasıl sığacağız?
Şöyle, şöyle sığacaksınız. Sen buraya geleceksin, benim yanıma. Arkadaş oraya geçer. Onlar da iki kişi zaten. İki iki pay ederiz, olacak.
Çok güzel ya, harika.
Kızlar. Tolgaların odada birbirimize köpük sıkacağız. Gelmek ister misiniz?
Ay çok güzel olurdu da. İşte keşke rüya olmasaydı.
Rüya mı? Kimin rüyası lan bu? Kimse kimseyi uyandırmasın.
Bağırma lan!
Benden size bir tavsiye. Eve çıkın.
Hadi ya.
Eve çıkın, eve çıkın.
Eve çıkın.
Vallahi.
2 tane kira parasını atın cebe.
Eve mi çıkın?
Şimdi depozito da isterler. Onu da atın cebe.
Nerede?
Beyaz eşyayı falan hep ikinci el halledersiniz.
Tamam.
Evet, öğrenciyiz biz. Abi deyin yardım ederler.
Mı?
Eve çıkın.
Gelecek misiniz siz de?
Evet, evet.
Kızlar. Kızlar lokasyon önemli mi lokasyon? Nerede tutacağız? Oğlum gitmiyor köpek burada da sıkılıyor ya. Şişt lan buraya bak işte. Tulay lütfen gitme sevgilim. Seni çok seviyorum, gel geri gel ne olursun.
Oğlum ne oluyor ya?
Allah! Allah! <laughs> Gitarım be ben. Yine yalnız.
Bacım ben edemem. Başkasını seviyorum ya. Oh, rüyaymış.
Bak ne kadar da sadık bir erkeğim.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Yeter artık abi. Bu neymiş ya?
İşte.
Beyler zamanı geldi artık ha.
Vallahi abi ya birbirimize anlata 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 aynı rüyayı görür olduk. Yeter gari eve çıkalım.
Hadi abi yürüyün. Kalkın emlakçıya gidiyoruz ya.
Hadi abi, hadi.
Hadi.
Rıfat. Rıfat. Rıfat kalk. Rıfat. Kalk lan.
Ya kızlar Allah aşkına hepinize nasıl yeteyim ya? <laughs> Ben de insanım ya.
Hadi kalk gidiyoruz.
Ne oluyor lan?
Kalk oğlum kalk. Yine rüya. Hadi yürü. Hadi yürü. Emlakçıda buluşuruz hadi.
Rıfat. Ne rüya gördün gülüp durup.
Abi merhabalar.
Merhaba.
Ya biz bir ev bakıyoruz ama yani acaba seninle bizim aradığımız ev var mı bilemiyoruz açıkçası.
Kamuran Emlak'ta herkese ve herkeseye uygun daire bulunur. Kamuran Emlak olarak bu söylediğini bir hakaret olarak algılar. Kırılır darılır kız arkadaşımmış gibi trip atar, sebebini sorduğunda 3 gün söylemem. Söylemem çünkü ben Kamuran Emlak'ım. Nasıl bir daire bakmıştınız?
Ya ne bileyim böyle yatmalık, kalmalık, <laughs> ne bileyim içinde ateşlerine gelip yani bir tek kafamızın sıcağı değil de vücudumuzun sıcağı, rahat edebileceğimiz sıcacık bir yuva arıyoruz.
Sahiplendirelim sizi o zaman. Bayağı barınak tarif ettin oğlum sen.
Emize öğrenciyiz ne edelim?
Hey dokunmayın çok fena. Alo. Oğlum kopyayı niye kendi bacağına yazdın ya? Etek giymiyorsun ki oğlum, nasıl göreceğiz biz onu? Tamam kapat. Bay bay. Pardon.
Abi vallahi kimse bize ev vermiyor ya.
Ya bırak evi el vermiyor abi. Sen mesela böyle bir elimi sıktın ya. İnanılmaz samimi geldi. Yanlış mıyım?
Evet doğru söylüyorsun. Vallahi öyle.
Bilirim bilirim gençler. Elimde tam size göre bir ev var. Bu çarşının göbeğinde AVM'ye, ATM'ye, EFT'ye, havaleye yakın.
Havale?
Kafe, havale kafe. Bu ara çok rağbet var gençlerin.
Ha.
Ne güzel yani. Ne kadar istiyor ev sahibi?
Vallahi sizden önceki 2000'e oturuyordu, 5000'e bırakır size.
İmkansız, bizim bütçemiz 1000 lira.
Elimde tam size göre bir daire var gençler. Beşiktaş'ta değil ama onun civarında sayılır yani.
Ha iyi.
Şimdi buradan dolmuşa biniyorsunuz, Zincirlikuyu'ya gidiyorsunuz. Oradan metrobüse biniyorsunuz, Avcılar'a gidiyorsunuz. Avcılar'da iniyorsunuz, sarı dolmuşa biniyorsunuz, bir 20 dakika gidiyorsunuz. İniyorsunuz, 20 dakika yürüyorsunuz ama bak kaybolmuyorsunuz. Ondan sonra da...
Katırlarla mı devam ediyoruz abi, ne? Neymiş ya?
Vallahi ondan sonrasını ben de bilmiyorum gençler. Giden olmadı şimdiye kadar.
Abi ev sahibi öğrenciye veriyor mu?
Vermiyor.
Allah.
Ha niye anlattın o zaman?
Vazgeçin diye ya. Öğrenciye ev yok gençler. Olan da bunlar işte.
Abi ne yapacağız biz? Gözünü seveyim ya.
Ne yapacağız? Yurda geri döneceğiz. Haydi halaya.
Haydi.
Gel.
Aa, baba olacak iş mi ya? Yine yurda kaldık ha. Haydi. Ha.
ÇGH diyenler? Zil diyen var mı? Çal zili kardeş. Atakan. Hem de yazarı Atakan Çelik. Yani yurt bölümü dizi yapın seyredelim tadındaydı. Çok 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 başarılıydı. Dördünüz de diğer gelenler de hepiniz çok güzel oynadınız. Özellikle yurt dörtlüsüne bir alkış. Ozan, Hilmi, Atakan ve Yasin. Sonraki emlakçı birazcık düşük olmasa salon tam yıkılırken kötü bir final olmadı ama biraz daha tatlı olabilirdi. Jennifer Lopez'i ne zaman göstereceğinizi tam bilemediniz.
Evet hocam orada karıştık.
He, orası biraz karıştı. Jennifer. Fotoğrafta da bizim Cemile. Getir göster. Getir göster.
Hocam dün makyaj yaptılar bayağı.
Vallahi benziyor lan.
Birebir oldu hocam.
Lan deyince ne yapıyorduk? Bizim Cemile. Yani kendi gençlerimizin kıymetini bilmiyoruz. Yani bir Cemile'mize imkan verdiğimizde ne olduğunu görüyorsunuz. Burada değil değil mi? Yok. Görüyorsunuz. Mükemmel. Jennifer Lopez. Benzerlikler tamamen tesadüfi. Cemile böyle bir tam bir giyinsin görelim. Bir skeçte de öyle görelim. Ama yurt duygusu yani yurt kısmı neredeyse kırmızı halı. Çok çok başarılıydı. Yurtta da kalmış bir insan olarak da biliyorum. Siz de bilirsiniz. İlla bir yakınınızda kalmıştır. Yani çok gerçek bir şeydi. En iyi şakayı kim söyleyecek? Provada herkes Atakan'la dalga geçti, ben dahil. Bu nasıl şaka ya diye. En büyük reaksiyon da aldı. Her gün bir şey öğreniyoruz vallahi. Yurtseven kim söyle? Kim bir arkadaş? Ne? Katırlarla gideceğiz. Wow. Uykudan uyandırmayın. Ha kimse, ha kimin rüyası kimse uyanmasın. Evet, oralardaki Yasin'in krizleri de çok güzeldi. Dekor tasarımı da çok başarılıydı. Kızlarımız da çok tatlıydı. Rüya kızlar, Dream Girls.